Burada girmeyin yazıyor. Girmeyin yazıyorsa tabii ki de gireceğiz. Çünkü biz laftan anlamaz, tabela okumaz, adamı kestiler. Adama oğlum girmeyelim dedim ben. Adama girilmez dedim. Orada tabelayı da mı görüyorum? Wednesday dedi ki müdüre söylemeyin, belaya girebiliriz. Oğlum çocuk öldü, nasıl söylemeyelim? Bu adam bunu kalabalık grup için tasarladı ve ben tek başıma kesiyorum. Sizce kesebilir miyim? Yorumlara yazın. Selamlar millet. Bugün Wednesday oynuyoruz. Yani çarşamba. Evet, çarşamba deyince havalı olmuyor ama Wednesday deyince havalı oluyor. Tabii ki de bildiğiniz gibi ne popüler olursa onun bir Roblox oyunu illaki gelir. Bu da çarşamba kızımızın, çarşamba ablamızın mı desem? Gerçi abla değil lan, benden küçüktür. Çarşamba kızımızın hikayesini oynayacağız. Oyuna yan hesaptan hiç bakmadım. Umarım hıyar çıkmaz. Otobüs de zaten çok güven veriyor. Otobüsün ne olmuş? Şaftı kaymış gibi azıcık ama neyse. 3 kişiyle başlamayalım ya. Evet. Neredeyim ben? BeratGL 0 Bed.
Herkese günaydın. Bu okulun ilk günü. Bu yıl çok fazla yeni öğrencimiz var. Herkes dışarı gelsin ve kendini tanıtsın.
Go to courtyard diyor. Dışarı mı gidelim? Tamam, gidiyoruz. Dışarısı nere? Oğlum görevi yapamadık. Başarısız olduk, yine de attı bizi.
Herkese günaydın. Hepinizi gördüğüme sevindim. Herkes şimdi kendini tanıtsın. Bunlar da kurt adamlar. Onlar kurt adama dönüşebiliyor.
Vay anasını satayım. Kurt adam kurda dönüşebiliyormuş arkadaşlar. Bunların hepsini almak için para gerekiyor. Bunların da özel gücü varmış. Special Abilities yazıyor ve bu da Wednesday. Oğlum filmdeki gibi ruhsuz burada da ya. Ben hemen Wednesday ile arkadaş olacağım. Sağ. Wednesday, kafanın içine kafamı sokmuş olabilirim ama konumuz bu değil.
Şimdi sınıfa gitme vakti.
Aa,
Lütfen sınıfa gidin.
Sınıfa gitmek istemiyorum ben. Zorlayacak mısın? Zaten şu süre bitince beni ışınlayacaksın. Ben niye amele gibi yürüyeyim? Wednesday'cim ne yapıyorsun sen görüşmeye de? En son ikinci sezon onayını almışsın diye duydum ama doğru mu bu duyduklarım?
Lan bir sus şerefsiz. Herkese merhaba. Bu yıl sizin öğretmeniniz olacağım. Lütfen bir sandalye seçin ve başlayalım. Bugün ilk gününüz olduğu için ders işlemeyeceğiz. Hiçbirinizin evcil hayvanı var mı? Benim evcil hayvanım var öğretmenim. İsmi de şey.
daha iğrenç bir şey duymadım. O bir el ve evcil hayvan mı?
Yeni evcil hayvanım belki de senin elin olur. Lütfen kibar olalım. Bu bizim ilk günümüz. Müdür eğlenceli bir şeyler planladı. Lütfen herkes bahçeye gelsin. Özel bir anonsumuz var.
Tamam gidelim bahçeye de niye hepinizin sesi aynı diyeceğim de hepinizi de ben seslendiriyorum. Oğlum müdür dizideki gibi değil lan. Dizideki müdürün kısa saçı falan vardı, neyse. Diyor ki ormana gitmeyin diyor. Yoksa sizi gondikleyebilirler diyor. Tamam, gondiklenmek istiyorum ben, ormana gideceğim. Ne oldu lan, dizideki sahneleri mi oynayacağız, ne yapacağız? Burayı keşfediyor şimdi. Burayı keşfedeyim ben. Evet. Tabii ki de hiçbir oyunu oynamama izin verme ki keşfedemeyeyim, değil mi oyun? Neyse şuna binerim en azından ya. En kötü buna binerim ya. En kötü. En kötü. En.
Burada girmeyin yazıyor. Girmeyin yazıyorsa tabii ki de gireceğiz. Çünkü biz laftan anlamaz, tabela okumaz, Adamı kestiler. Adama oğlum girmeyelim dedim ben. Adama girilmez dedim. Orada tabelayı da mı görmüyorsun? Gidip yardım edin diyor. Tabii efendim.
Tabii efendim.
Oğlum bu ne lan? Şirin Baba gibi. Ama Şirin Babanca... Oğlum o tövbe estağfurullah, ne yapıyorsun? Bu kaçıyor. Kovalayın hayvanı, kovalayın. Hayvan duvarın içine girdi abi, sayılmaz. Hile açmış. Oğlum çocuğu paramparça etmişler.
Çocuklar neredesiniz?
Müdürün hala hiçbir şeyden haberi yok. Geri gidelim diyor. Tabii gidelim. Tabii efendim.
Tabii efendim.
Wednesday dedi ki müdüre söylemeyin, belaya girebiliriz. Oğlum çocuk öldü, nasıl söylemeyelim?
Siz neden ormandaydınız?
Kaplumbağa deden.
Bir ses duyduk öğretmenim ve araştırmak için gittik. Peki, şimdi geri dönme vakti.
Var ya şu seslendirme yapacağım diye girdiğim şaklabanlığın <laughs> Aha, evcil hayvanını gördüm. Tink. Ayağımla ezeyim de seni bir kalkama. Şimdi odalarımıza gidiyoruz herhalde. Odana git diyor. Ben odama gitmek istemiyorum. Yani hayır, yürüsem de yürümesem de beni odama ışınlayacaksın zaten. Amele miyim ben? Yürümüyorum lan. Yürümeyi reddediyorum.
Herkese iyi geceler. Günaydın.
Abla daha demin geceydi. Ne ara sabah oldu neyse. Yine mi bahçeye gideceğiz? Ah, seslendirmekten de yoruldum. Artık kendim okuyorum direkt. Abla balkondan atladım ama yanlış anlamayın. Wednesday de hep burada teleport oluyor ya. Ben bak sinir oldum.
Çocuklar, bizim o canavara bir şey yapmamız lazım.
Bilmiyorum. Tehlikeli gözüküyor.
Bu öldürülen 5. insan. Durdurmamız gerek.
Tamam, yardım edeceğiz.
Güzel, bir plan yapmamız gerek. Hadi geceleyin okuldan kaçalım ve daha fazla bilgi toplayalım. Tamam, hadi yapalım.
Oğlum milletin derdi bize mi geldi? Bence yapmayalım. Bu arada bir şey fark ettim. Ben niye yatağımda oturarak uyuyorum yani? O, niye yani? Neden? O da arkadaşım gitmiş. Oyundan çıktı herhalde, yazık. Ya da canavar öldürdü onu da. Şimdi sızma vakti diyor. Sızma kapıdan olmaz. Pencereden olur. Tamam, kameralara dikkat edin diyor. Tamam abi, mal değiliz ya. Kameralara gözükecek değilim herhalde, değil mi yani? Şeyi takip edin diyor, şeyi. İşte şey var ya. Ya şey var ya, şey işte. Geliyorum. Aman Allah'ım çok zor. Kameraya nasıl yakalanmıyor? Oo bak bu. Bu harbiden bak. Abi şu merdivenden atlatmıyorlar ya, bak sinir oluyorum. Şey geliyorum da sen kamera... A a o a a a tamam. Şey sen kameraları yakalanmıyorsun diye beni de yakalanmıyor zannetme, uçma yani.
Gel lan buraya şerefsiz.
Oğlum ayıp oluyor ha. Neyse. Hop. İnanılmaz tamam. Aa çarşamba. Selamun aleyküm. Ben de perşembe. Ne kadar komik bir espriydi değil mi? Koskoca oyunda iki kişi kalmışız. İnanmıyorum. Diğeri de amele gibi yakalandı herhalde kameraya. Çarşamba bunlar sakat ya. Bunları sal ya bak. Daha gelemedi. Daha gelemedi. Kaç saniye geçti. Sakat bunlar. İkimiz bir dünyaya bedeliz be çarşamba. Senin de boyun bayağı kısaymış ha.
Sus lan şerefsiz.
Tamam ya, niye kızıyorsun öyle?
Güzel, sizin yapmanıza sevindim.
Sana kötü bir haberim varsa yalnızca ben varım. Siz yok. Hadi araştırmaya gidelim dedi ve araştırmaya gidiyoruz. Orman da bayağı korkunç ya. Çok ucu bucağı yok gibi aynı. Sola mı gidelim sağa mı? Hadi sola gidiyoruz.
Çarşamba mal mısın nesin anlamadım ya. Bir mağara. Eminim burada yaratık yaşıyor. Ben bunları demiyorum ki, bana oyun dedirtiyor.
Bence de buraya cevaplar için geldik. Hadi içeri girelim ve o cevapları alalım.
Bu mağara 5+1 lüks daire gibi. Bu ne ya? İyi hissetmiyorum. O da bana bebek olma diyor. Oğlum ben demiyorum ki, ben okeyim ya, okeyim ya. Aha geliyor. The Height. 725 canım var. Ben bunu keserim lan. Sopayla mı keseceğim ama? Sen de orada odun gibi bekle, tamam mı? Aha peşimden geliyor. Oğlum bak sana fake atacağım. Gel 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 gel. Oğlum tek başıma kesersem çok epik olmaz mı bunu? Bunu tek başıma kesersem çok epik olur. Bu adam bunu kalabalık grup için tasarladı ve ben tek başıma kesiyorum. Sizce kesebilir miyim? Yorumlara yazın. Oğlum dibim... Hayır. Canım gıdım kaldı. Ben bunu nasıl keseceğim? Bir anda bir de hızlı hareket ediyor. Bak oğlum son anda kaçıyorum ikidir. Sıkıntı olacak. Tamam 200'e kadar indirdik ama benim bir teklik canım var. Bana tek atabilir. Aha. Hayır 35 Robux'um yok. Hayır lobiye dönmek istemiyorum. Yeter. Tüm oyunu bir daha oynamayacağım. Ya da oynayacağım çünkü bu bir video ve ben YouTuber'ım. Arkadaşlar çok samimi söylüyorum. Bir daha beni canavarla yalnız başıma bırakırsanız sizin ben... Evet, tüm o hikayeyi bir daha oynadım. Şu an 4 kişiyiz ve şu adam tam bir Rambo'ya benziyor. Bu adam bizde varsa biz alırız. Sopayla bile alırız. Geçenki gibi solu değil de sağı seçseydim ne olacaktı onu merak ediyorum. Evet, sağı <laughs> seçtirdim millete. Umarım bir şeyler olmaz. Aa abi canavarı görmedik şu an. Aha bir şey buldu. Oha kılıca bak. Hay maşallah.
Sanırım bir kılıca benziyor.
Yok artık. Tespiti koydu hanım ablamız.
Eğer canavarla karşılaşırsak diye bunu almalıyız. Güzel fikir.
Geri kalan mekan temiz gözüküyor. Muhtemelen diğer yöne gitmeliyiz.
Katılıyorum, hadi gidelim.
Evet arkadaşlar burada gelince de oğlum kılıcı almadınız lan. Kılıç alınmıyor. Neyse go. Aha geldik. Arkadaşlar size iki yönü de gösterdim. İki yönü göstermemin şerefine bir like atıp bir abone olursanız çok sevinirim. Abi evde çocuklar aç, like bekliyor hepsi. Abi like at, abone ol. Tamam bacım aynen cevaplar için geldik. Bize şimdi sopa yerine adam akıllı bir kılıç mı verecek? Onu düşünüyorum şu an. Hadi şu oyunu bitirelim artık ya. Ne bitmez oyunmuş. Aa geliyor 800 canlı. Tipe bak. Tipsiz herif.
O burada.
Hadi canım burada mı gerçekten? Gelin beyler. Bu yeni kılıçla bir gireriz var ya. Kız kaçma lan, yakalayamıyor senin yüzünden. Oğlum kaçmayın, kaçanın peşinden gidiyor. Siz anlamıyorsunuz mu? Aha öldü öldü. Oğlum bu kılıç bayağı iyiymiş ha. Fazladan hasar veriyor herhalde. Adamı uçurdu yalnız. Rambo dedim adama, adam uçtu. Evet kestik. Ne oldu?
Başardık.
Ne başardık lan? Sen orada duruyordun, biz yaptık tüm işi. Yürü git, başarmışız. Ne oluyor lan? Havadan top yağıyor. Ya da mağara çöküyor da olabilir, bilmiyorum. Havadan top yağıyor bence ama neyse. Geri dönüyoruz şimdi. Bunlar yakalanmadan.
Aa.
Tamam. O ses benden çıkmadı. Tamamdır, çıktık. Kimse de ölmedi. Evet Çarşamba abla ne yapacağız şimdi? Canavar öldü. Senin sözünü dinleyip duruyoruz. Niyeyse bizim kendi fikrimiz yok mu oğlum? Hadi gidelim hikayeyi bitirelim. Hadi Çarşamba abla gidelim artık. Ne oluyor şimdi?
Bu çok yakındı.
Yakın falan değildi. Bayağı kolay kaçtık.
Onlar gittiğimizi öğrenmeden hadi geri dönelim.
Hadi hadi yürü. Canavar öldü, daha ne kaldı? Bir şey kalmadı. Hikaye devam ediyor mu ki? Vallahi ediyor.
Yorucu bir gece geçirmişe gibi benziyorsunuz. Aslında çok iyi uyudum.
Ben de.
Siz uyurken biri öğretmenin evcil hayvanını öldürdü. Herhangi biriniz bu konu hakkında bir şey biliyor mu?
Canavarı söylemeli miyiz? Hayır, söylemeyelim. Bu karı kesin çıldırır böyle. Öğretmene yalan söyledik. Hangi son geliyor? Aha, gidiyor mu? Aha, müdür görevi bırakıyor. Evcil hayvanını kaybeden kadın gelecek. Aha, asıl kötü kadın bu. Canavar bunun evcil hayvanıydı.
Müdür gittiğine göre artık planımı uygulayabilirim. Benim evcil hayvanımı öldürmüş olabilirsiniz ama beni öldüremeyeceksiniz. Sen sadece çubuklu bir öğretmensin. Ne yapabilirsin ki?
Kızım öyle deme işte, uylama şeytanı. Aha, cadı şapkası taktıysa. <laughs> Cadı şapkası takınca korkunç oldu değil mi şimdi? Bu çok uzun sürmeyecek diyor. Aynen, çok uzun sürmeyecek. Seni kısa sürede öldüreceğim. Aa, ne oluyor lan? Abi böyle bir şey yok bu arada yani. Ne oldu? Futbol sahasının içine mi yapılmış bizim okul, anlamadım ben.
Planım sonunda oluyor. Ne planı? Arkana bak.
Oo, bayağı güç üretiyor diyorum.
Tüm dünyayı yerle bir edecek kadar. Onu durdurmalıyız.
Abla şimdi bizim bunları kırmamız mı gerekiyor? Evet. Ama atak geliyor, sakin ol. Heh, gel şimdi. Kes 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 kes. Aman Allah'ım ya, bu cadıyı durdurmamız gerek. Aha, ne oluyor lan? Tower of Hell mi oynuyoruz? Tövbe estağfurullah. Aha. Canım yine çok az oldu. Ben ölemem abi, bak zamanım yok. Ben daha bir şeye katılmıyorum ya. Hadi yaparız ya. 100 canı kalmış. Hadi şunu da yaparız gari hadi. Dal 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 dal. Atla. Kaç. Tamam. Yıktık. Ne oldu şimdi? Yendik mi cadıyı? Aha, güç düşüyor. Kalkan düştü. Sallan ağacı, git lan bu okuldan.
Ne yaptınız? Gücüm. Görünüşe göre sadece normal bir öğretmensin.
Allah senin belanı versin. 2 saattir biz savaşıyoruz. Bir bok yapmıyorsun. Havanı da sen atıyorsun. Ben anlamadım.
Haberleri duyar duymaz geldim. Kontrol altına aldık öğretmenim.
Oğlum biz kontrol altına aldık. Ne sen aldın?
Onu görebiliyorum. Siz gerçek kahramanlarsınız. Nevermore'u kurtardığınız için teşekkürler.
Güzel sonu yaptık. Kötü son mu vardı ben anlamadım. Neyse, güzel sonla bitirelim. Güzeldi. Çarşamba hiçbir şey yapmadı. Tüm işi bize yaptırdı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Bay bay.